Türkiye'nin vizyon projelerinden olan ve dünyada eşi benzeri olmayan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Su Temin Projesi iki bin on beş yılında Sayın Cumhurbaşkanımız himayelerinde işletmeye alınmış, daha önce açıkladığımız gibi isale hattının deniz geçişinde bir arıza olduğu tespit edilmişti. Yapılan incelemelerimizde Türkiye kıyısına yaklaşık sekiz kilometre mesafedeki iki borunun deniz yüzeyine çıktığı görülmüştü. Bunun üzerine onarım işinin yapılması için ivedilikle boru alım ihalesine çıkılmıştır. Bu kapsamda yedek borularla beraber her biri beş yüz metre uzunluğunda toplam on adet H D P E yüz borunun üretimi için Mersin Taşucu Limanı'nda fabrikanın kuruluş çalışmalarına da başlanmıştır. Ayrıca arıza ve onarım işi kapsamında kullanılacak şamandıra ve diğer özel parçaların temin süreci de devam etmektedir. Deniz çalışma koşullarının boru montajına uygun olacağı Haziran ayında ise arıza ve onarım çalışmalarına başlanacak. Herhangi bir olumsuzluk yaşanmadığı takdirde işin bir aylık sürede tamamlanmasını hedefliyoruz. Bu süreçte Geçitköy Barajı'nda bulunan yaklaşık on üç nokta yedi milyon metreküp su içme suyu amaçlı olarak şebekeye verilmeye devam edecektir. Onarım işleri tamamlanıncaya kadar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde herhangi bir su kesintisi olmayacaktır.